Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıfların ilk dönemdeki konusu boşaltım sistemini tekrar edeceğiz sizlerle. Boşaltım dediğimizde aklımıza ne geliyor? Ona bir bakalım. Arkadaşlar, vücudumuzdaki faaliyetler sonucunda oluşan atıkların arkadaşlar ne oluyor? Oluşan ve kanda bulunan atıkların ben vücut dışına atılmasına boşaltım demiş oluyorum. Peki ben bunu nasıl yapıyorum? Tabii ki de boşaltım sistemini arkadaşlar yapmış oluyorum. Ben vücudumdan dışarıya atıkları attığımda bu atıklar nelerdir onlara bakalım arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi amonyaktır, bir tanesi su, tuzun fazlası, karbondioksit, B ve C vitaminlerinin arkadaşlar fazlasını ben ne yapıyorum? Vücudumdan uzaklaştırıyorum. Peki buradaki amonyak nedir arkadaşlar? Ben proteinlerden ne yapıyorum? Amonyak adını verdiğim maddeyi alıyorum. Ama bu madde arkadaşlar çok zehirli bir maddedir. Ve karaciğer bunu ne yapıyor? Daha az zehirli olan arkadaşlar üreye çeviriyor. Karaciğer bana burada bir faydası oluyor mu? Yardımcı oluyor mu? Evet oluyor arkadaşlar. Gelelim boşaltım sisteminin yapısına. Boşaltım sistemi arkadaşlar bir böbreklerden oluşuyor. Üreter yani idrar borusu dediğimiz bir yapımız var. İdrar kesemiz var yani mesane arkadaşlar. Bir de üretramız var, idrar kanalı. Ben bunları şekil üzerinde biraz anlatmaya çalıştım ama olduğu kadarıyla arkadaşlar. Şimdi boşaltım sistemimize baktığımızda iki tane bizim böbreklerimiz var arkadaşlar. Bakın böbreklerden tutunup aşağıya doğru yani idrar kesesine, mesaneye doğru giden bir borumuz var. Yani kanalımız var. Ben buna ne diyorum arkadaşlar? Üreter ismini veriyorum. Daha sonra şuradaki ben mesaneye idrar kesesi diyorum arkadaşlar. Ve en son idrarın atıldığı yere ise üretra adını veriyorum. İsimlerini ve görevlerini bildikten sonra arkadaşlar boşaltım sistemi inanılmaz basit bir konudur. Bakalım böbreklerden başlayalım arkadaşlar. Boşaltım olayı böbreklerde başlar. İlk önce atıklar böbreklere gelir arkadaşlar. Böbreklerden sonra nereye gider? En son üretraya gitmiş olur. Kanda bulunan fazla su, tuz, mineral arkadaşlar, B ve C vitamini ve üre vardı arkadaşlar. Bunları ne yapıyor? Süzer. Süzdükten sonra atıkları arkadaşlar ne yapıyor? Böbreklerin kanda süzdüğü atıkları oluşturduğu ben sıvıya ne diyorum? İdrar adını veriyorum. İdrarın büyük bir bölümü arkadaşlar sudur. Diğer kalan kısmı ise neymiş? Üre, tuz, mineral ve vitaminlerden arkadaşlar idrar oluşmuş oluyor. Tekrar ediyorum. Boşaltım böbreklerde başlar. Böbrekler arkadaşlar benim vücudumda fazla olan tuz, su, mineral, vitaminler arkadaşlar bunları ne yapar? Süzer. Süzdükten sonra oluşturduğu bu yani atıkların oluşturduğu sıvıyı arkadaşlar ne demiş oluyorum? İdrar demiş oluyorum. Buraya baktığımızda Böbreklerin bana sağladığı fayda nedir arkadaşlar? Böbrekler kanı temizleyerek vücudun tuz ve su dengesini ayarlamış oluyor. Buraya gelelim. Böbrekleri işledik. Böbreklerden sonra ne vardı arkadaşlar? Üreter vardı. Üreter idrar borusu demektir. Bakın buradan da gidebilirsiniz. İdrar borusu ne yapar arkadaşlar? Böbreklerde oluşan idrarı idrar kesesine iletir. Böbreklerde süzdü, idrarı oluşturdu arkadaşlar. Üretere verdi. Üreterden nereye gidecek? İdrar kesesine gidecek. İdrar kesesi arkadaşlar mesanedir. Mesaneye baktığımızda idrarı vücuttan atmadan önce bir süre depolayan kısımdır. Yani idrar buraya geliyor. Ben vücuttan atmıyorum. Bir süre burada ne yapıyorum? Onu depoluyorum. Buraya ben idrar kesesi yani mesane adını veriyorum. Daha sonra üretra. Artık mesaneden nereye geliyor arkadaşlar? Üretraya geliyor. İdrarın vücuttan dışarıya atan kanalına ben ne diyorum? Üretra yani idrar kanalı adını vermiş oluyorum arkadaşlar. Gelelim. İdrar nasıl oluşur? Onu işleyeceğiz burada. Boşaltım atıkları bakımından zengin olan kan. Yani içerisinde bir sürü atıklar var. Kan arkadaşlar ne yapıyor? Böbreklere geliyor. Böbreklerde atıklar süzülür. Peki ben böbreğe gelen her maddeyi atacağım arkadaşlar? Hayır. Bakacağım eğer benim işime yarıyorsa, yani atıklardan temizlenen kan arkadaşlar böbreklerden uzaklaştırılıyor. Geriye sadece atıklar kalmış oluyor. Daha sonra süzülme sonucunda oluşan idrar arkadaşlar nereye gelir? Üreterlerden arkadaşlar idrar kesesine gider. Bakın süzülen atıklar böbreklere gelir, süzülürler. Üreterden idrar kesesine gelirler. İdrar kesesinde bir süre depolandıktan sonra arkadaşlar ne oluyor? Üretra ile vücut dışarısına ben onu atmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi boşaltım sistemi bundan oluşuyor. Gelelim atıkları vücuttan uzaklaştıran diğer organlar. Sadece böbrekler mi yapar bunu? Hayır arkadaşlar. Ona yardımcı olan organlarımız da vardır. Deri, akciğer, karaciğer, kalın bağırsak. Peki bunlar nasıl yardımcı oluyor? Onlara bakalım. Deri arkadaşlar, ben terleme yoluyla fazla suyu dışarıya veriyor muyum? Evet, boşaltım yapmış oluyorum. Akciğerler ile arkadaşlar ben fazla olan karbondioksit dışarıya vermiş oluyorum. Yani solunumla beraber. Evet. Karaciğer ise arkadaşlar bakın burada ben size söylemiştim. Üreye çeviriyordu. Daha sonrasında kalın bağırsak arkadaşlar, bu da sindirim sonucunda oluşan safrayı, safra salgısını arkadaşlar ne yapar? Dışarıya atmayı sağlar. Ne yoluyla? Dış yoluyla arkadaşlar kalın bağırsak boşaltım yapmamızı sağlıyor. Evet arkadaşlar, boşaltım sistemi bu kadardı. Tekrar eğer çalışma kitaplarınızda boşaltım sistemi boş ise arkadaşlar o testleri çözmenizi istiyorum.